Herkese merhaba, ben diyetisyen Simge Bülbül. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olursanız çok sevinirim. Bugün size popüler olmaya başlayan bir adıyla İngiliz diyeti, diğer adıyla da İngiltere diyeti olan diyetten bahsedeceğim. Bu aslında bir diyet değil. Bu bir beslenme düzenine mola vermek ya da metabolizmaya bir farklılık katmak, metabolizmayı desteklemek, metabolizmayı şaşırtmak da diyebiliriz aslında. Bu diyetin özellikleri neler? Hadi onlara bakalım. Bu diyetin bir özelliği sadece bir ve üç gün arasında yapılıyor olması. Yani daha fazla sürede yapılmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü oldukça düşük kalorili bir diyet oluyor. altı yüz sekiz yüz kalori arasında bir kaloriye sahip bir diyet ve bizim normal bir bireyin aslında ihtiyacı olan enerjiden çok çok düşük bir kaloriye sahip. O yüzden de üç günden fazla yapılması sağlık açısından olumsuz etkiler yaratabilecek bir diyet türü. Bir diğer özelliği ise bu diyet tamamen sıvıdan oluşuyor. Arada sadece meyveler ve kuru yemişler yenilebiliyor. Onun dışında hiçbir katı besin tüketilmiyor. Bu yüzden hiçbir besin girişi olmuyor ve besin girişi olmayınca da aslında kas kaybımızı da arttırabilecek bir diyet türü. Çünkü protein, karbonhidrat, yağlar neredeyse sıfıra yakın oluyor. Bu da yine bizim istemediğimiz bir şey. Ve ana özelliklerinden bir tanesi de bir içecek karışımı hazırlanılıyor. Bu içecek karışımı gün boyu içilecek şekilde porsiyonlara bölünüyor. Peki bu içecek karışımının içinde ne var? Onlara bakalım. iki litre suyumuz var. iki litre suyun içine dört poşet olacak şekilde yeşil çay. Eğer açık yeşil çayınız varsa da iki yemek kaşığı olacak şekilde yeşil çay var. Demliyoruz. Demledikten sonra bir çay bardağı yağsız sütü içerisine ekliyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı zencefili içine karıştırıyoruz. Ilık bir şekilde hazırlanmış oluyor karışımımız ve bu karışımı ister süzerek içebilirsiniz, isterseniz de o şekilde içebilirsiniz. Gün boyu olacak şekilde ve iki saatte bir olacak şekilde tüketiliyor. Bu şekilde gün boyu bu karışım içilmiş olunuyor. Bu karışım neden yapılıyor? Biraz bunu inceleyelim. Bu karışımın aslında temel sebebi yeşil çay içerisinde çok fazla polifenol bulunduruyor ve polifenol dediğimiz şey de aslında vücutta antioksidan görevi görüyor. Antioksidanın bir görevi de aslında metabolizmayı desteklediği için de yağ yakımına yardımcı olacaktır. Bir amacı bu. Diğer amacı da sütün içindeki bazı maddelerin yine yağ yakımını desteklediği düşünüldüğü için de sütten yararlanılmak istenilmiş. Zaten gün boyu hiçbir şeyden e, vitamin, mineral alınmadığı için, protein alınmadığı için sütü kullanmak da e, bu diyetin önemli bir noktası haline gelmiş. Bu diyetin içerisinde bu karışım dışında ayrıca domates suyu içilebiliyor, maden suyu içilebiliyor, fındık, badem, ceviz, fıstık gibi çiğ kuru yemişler de tüketilebiliyor. Peki bu diyeti kimler yapabilir, kimler yapamaz? En güzel noktasına gelelim.
Öncelikle kimler yapamaz bunlardan bahsedeyim. Kesinlikle böbrek ve karaciğer hastaları bu diyeti yapamaz. Çocuklar, gebeler, emziren kişiler yapamaz. Herhangi bir ilaç kullanımı olan kişiler ve diyabet, kalp hastası, tansiyon hastası gibi kişiler de kesinlikle yapamaz. Tiroid hastaları da kesinlikle yapamaz. Ya da kan pıhtılaşma sorunu olan kişiler de kesinlikle bu diyeti yapamaz. Peki bu diyeti kimler yapabilir? Bu diyeti kesinlikle sağlıklı bireyler yapabilir. Diyet yapıyorsa diyetinde bir farklılık isteyen kişiler yapabilir. Ya da diyet yapmıyorsa bile hayatında bir farklılık isteyen, bir üç gün kadar bir farklılık yaratmak isteyen kişiler, deneyimlemek isteyen kişiler yapabilir. Çünkü çok düşük bir kalori ve neredeyse hiç protein, karbonhidrat alınmıyor. Besleyiciliği az bir diyet türü. O yüzden olabildiğince kısa sürede yapılmasını öneriyorum. İngiltere diyeti böyleydi. Umarım açıklayıcı olmuştur sizin için. Lütfen sağlığınıza önem vererek bir şeyleri yapın ve abartmadan yapın diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.